Kazanan bir hisse senedini nasıl bulabiliriz? Hisse fiyatı şirketin yarattığı karla örtüşür. Aslında bizim amacımız hisse fiyatına bakmak değil, hangi şirket para kazanacağı anlamaya çalışmak. En büyük özellik bir, iyi yönetilmesi, başındaki insanların niyetinin iyi olması. İki, işin para kazanan, sermaye getirisinin yüksek olan bir iş olması lazım. Yani bir iş kurduğumda ben eğer gidip banka faizi kadar uzun vadede kazanamıyorsam o zaman bir anlamı yok. Ya işin karlı olması lazım. İşin karlı olması için de bazı özelliklerin olması lazım. Rekabetsel özelliklerin olması lazım. Ya sattığı ürün çok iyidir, ya operasyonel faaliyetlerini çok düşük maliyetle yapıyordur, giderleri çok düşüktür, daha fazla kar kazanıyordur gibi özelliklerine bakmak lazım. Peki değere bakarak, değeri de unutmayalım. Yani o şirketin yüz lira edecek işi borsada bin liraya ulaşmışsa ona da dokunmamam lazım.